Samsun'a ne zaman gittiğimizde tepki oluyor Ersin. Son ter idmanında yelekleri veriyor, kimin oynayacağı belli. Dağıttı yeleği, ben oynamıyorum, tamam mı? Yani on bir oynamayacağım. Odasını tıkladım ve içeri girdim. Dedim ki hoca saygım sonsuz, tercih etmeyebilirsin. Ama dedim ben oynamayacaksam ben Samsun'a gelmek istemiyorum. Yani bütün stat üstümden geçerken ben kulübede oturmak istemiyorum. Anlayış gösterdi. Tamam dedi. Gidebilir miyim ben? Gidebilirim. Astı kadroyu, yokum kadroda. Çıktım ben tesisten. Yöneticiler, yöneticiler araya girmişler. Kurşun kalemle Tümer Metin yazılmış. Ömer abi de nereye gidiyorsun? Haklıyken haksız duruma düşemezsin. Ne demek gitmemek falan. Neyse biz gittik Samsun'a. Ben de diyorum ki bu kadar hengame kopmuşken başlar herhalde benimle. Başlamadı. Maçın hemen başı panko atıldı. on kişiyi Serkan Aykut attı. bir sıfırda mağlubuz. Devre arası ısın dedi bana. Ben gidiyorum. Stat benimle beraber gidip geliyor. Maç dört iki bitti. iki tane attım, iki tane de attırdım. İyi bir ikinci yarı benim adıma. Maçtan sonra Del Bosque şöyle bir ifade kullandı. Ben Tümer'i anlayamamışım. Öz eleştirimi yapıyorum dedi. Şimdiki aklımla başlardım dedi. Zaten ikinci yarı gösterdi yaptım dedi.